Arıcılığa başladım arkadaşlar. Kaçın, geliyorlar. Gel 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 gel.
Ya tabii sen giyinmişsin. Bana da gel gel diyorsun değil mi?
Kaç kaç. Maşallah. İsviçre'nin dağlarının, Alplerin balı. Evde badana boya var. Her yer bir elden geçiyor şu anda.
Bayağı iyi.
Güzel bir bamya yapacağım arkadaşlar. Nasıl ama Serya?
Güzel gözüküyor.
Ay ay. Vallahi bal var içinde. Haydi şimdi kovana. Diyorsun. Sevgili dostlar, merhabalar. Umarım bulunduğunuz yerde keyiflisinizdir ve her şey gönlünüze göredir. Ben iyiyim, şükürler olsun. Evde badana boya var, içeride temizlik var, ne ararsanız var. Bu arada sizlerle yeni bir şey paylaşacağım. Ne mi paylaşacağım? Arıcılığa başladım arkadaşlar. Arı kovanımı göstereceğim. Bismillah dedik, birinci kovanla başladık ve lütfen şu beğeni tuşunu bir tıklayın ve hala abone değilseniz bir abone olun, oldu mu? Hadi bakalım. Daha üst kata çıkamadık. Birazdan üst kata da çıkacağız. Daha temizlik yapılmamış. Ben sizi bir üst kata çıkarayım. Çatı da temizleniyor bu arada. Çatıya şu anda bol miktarda yoğun bir su sıkılıyor. Hava gerçekten çok güzel. Hemen arılarım bu çiçeklerin, bitkilerin arkasında. Evde yoğun bir temizlik var arkadaşlar. Boya badananın büyük bir kısmı bitti. Banyolar da temizlenecek. Daha temizlenmedi. Şu anda çatı temizleniyor. Burada böğürtlen var arkadaşlar. Çok güzel tutmuş. Naneler güzel bitmiş değil mi? Erik de güzel tutmuş vallahi. Kırmızı kırmızı eriklerimiz var. Papatyaların güzelliğini görüyor musunuz? Her yer papatya. Bugün banyoları bitirecek. Yerlere dokunmuyor çünkü çok girip çıkıyoruz içeriye. Dolayısıyla yerleri daha sonra yapacak ama bugün kapılar ve banyolar bitecek. Güzel bir hijyenle her yer elden geçiyor. Derinlemesine temizlik kadar güzel bir şey yok vallahi.
Sani Javel'i eline aldı, fırçayı eline aldı. Vallahi bana mısın demiyor. Öyle bir fırçalıyor ki hışını çıkartıyor diyor ya, vallahi hışını çıkartıyor. Mis gibi olacak yani. <laughs> Sani'nin bir kızı diş doktoru oluyor, bir kızı da avukat oldu. Yani çocuklarını okutuyor Sani. Bir yandan çatının temizliği yapıldığı için aslında bahçenin taşları da battı. Güya sözde bahçenin taşlarını temizlemiştik. Ama bahçenin taşları bir daha elden geçmek zorunda kalacak. Neyse canımız sağ olsun ama çatıda bayağı temiz oluyor. Sani o kadar güzel siliyor ki kapıları. Mis gibi yapıyor, mis gibi. Ellerine sağlık Sani'nin. Harika bir gün, harika bir hava. Evde temizlik var, çatıda da temizlik var yoğun bir şekilde. Çatının üzerindeki bütün ne varsa kıştan kalan yosundu, isti, pisti hepsini böyle derin bir suyla, sert bir suyla yıkıyorlar şu anda. Çatıda bu temizlikten nasibini alacak. Arıcılığa başladım. Yanlış duymadınız. Hadi sizi arılarımın yanına götüreyim. Yani şu güzel çiçeklerin yanında da arı olmazsa ne olur yani, değil mi? Mis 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 kadar güzel kokuyor ki anlatamam. Doğa gerçekten harika. Nereye dönseniz yeşillik, güzellik, doğa. Evet, buralarda elden geçti. Temizlendi. Saryacığım, bizi bırakıyor musun? Bu ne şıklık.
Evet. Yazı getirdik yani.
Arılarla aran nasıl? Gel arıların yanına gidelim. Hey arılar. Fazla huzurunuzu da kaçırmak istemiyorum ama ne durumdasınız?
Görüşürüz.
Hadi görüşmek üzere. Bay bay.
Biraz önce leylaklardan kopardım. Hemen kulağımın arkasına koydum. O kadar güzel kokuyor ki size anlatamam. İçeride de Sani temizlik yapıyor. Neyimiz eksik? Çayımız eksik. Şimdi gideyim bir çay demleyeyim ben. Efendim, kovanımızın dış cephesi de geldi. Eniştem burada, kolay gelsin. Ay ay ay, siz neler yapıyorsunuz böyle?
Biz neler yapıyoruz?
Evet.
Biz kovanımızı
Güzel yaptırdık arkadaşlar bunu. Şimdi katman katman şu şekilde. İç bakayım onu bir. Ha.
bu üst kat sanırım. Katların arasına bu mu giriyor acaba?
Ya ciddi ciddi arıcılığa başladık.
5 şişesi. <laughs>
Bunlar Seher Dilovan balları. Evet, İsviçre'den Seher Dilovan balları.
Evet. Ve hiç biz şey vermeyeceğiz, şeker vermeyeceğiz.
Evet, geldik büyük banyoya. Şimdi büyük banyoyu da elden geçiriyoruz. Sani burayı da alıyor. Ben de ona kahve getirdim. Lokumumuzdan da getirdim. Kahve ve lokum. Helal be sana. Helal, vallahi helal. Evet. Şu masamızı, sandalyemizi güzelce bir tertemiz oldu vallahi. Evet. Mis gibi oldu.
Peki 4-5 odaya yani İsviçre çok hoş.
Çatı temizliği devam ediyor arkadaşlar. Her yer bir elden geçiyor şu anda. Efendim, arılar şuradan girecekler.
Şuralardan.
Kapatırken nasıl kapatıyoruz onu da göster.
Yani kışın bunu ters çevrilecek. Şurası aşağıya gelecek. Böylece sadece hava alacaklar ama dışarı çıkamayacaklar. Verim alacağız.
Birazdan sizleri arılarla buluşturacağım yeni misafirlerimizle.
Evet.
Çok yakında, biraz sonra, az sonra. Efendim, arıcılık yaparken giyeceğimiz kostümlerimiz de geldi. Eldivenler, kıyafeti. Döndür bakalım enişteciğim bize doğru. Uzay <laughs> <laughs> Astronot kıyafeti. Canım.
Geceliğin bunları giyip geldiğimi düşünsene.
Deniz Hanım tutar mısın?
Tamam, ver.
Ben de şunu alayım. Yani anlayacağınız sevgili dostlar, bu şu anda kovanın dış cephesi. Pırıl pırıl yepyeni kasasıyla kasamızı,
Kapağı da burada.
kapağı da burada. Vallahi şöyle al.
Siliyorum.
Tamam. Dur ben bir takayım birbirine.
Ha. Tamam, burada. Şimdi burada takar.
Ellerine sağlık. Vallahi çok güzel görünüyor. Yaz için ideal.
Tamam.
Ellerine sağlık alancığım. Afiyet olsun canım.
Teşekkür ederim. Başka ne alayım? Birazcık da otlardan ekleyeyim.
Hava da çok güzel değil mi?
Şöyle tabağıma. Otlamayı düşünüyorum.
Ceviz ceviz çok güzel.
Ceviz, evet, bir iki tane yedim. İki tane daha yerim.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Merci.
Evet, çayımızı da şöyle alalım.
Hadi bakalım.
Bak burayı Dilovan'a söyle. Dilovan'ı verecek ya.
Şimdi arkadaşlar ufak bir kahvaltı da yapıyoruz.
Dur saçımı tut. Ben çekmiyorum değil mi?
Bu da Türkiye'den gelen bal, petek bal.
<laughs>
Minik bir. Şurada cevizimiz var.
Joyce.
Ceviz, ceviz, güz, nanemiz var.
Joyce. Nanemiz var. Bendür.
Beyaz peynirimiz, balımız, biraz zeytinimiz ve <laughs> simitimiz var arkadaşlar.
Sürpriz. <laughs> Yeni kurulmuş bir kovana en fazla 2-3 çerçeve ekleyin diyor.
Oldu mu acaba? Bir bakalım çayımız.
İki tane ekledik biz de zaten.
Bizim şu an 2 tane ama her 2 günde bir ikişer ikişer ekleyelim.
Biraz daha mı demlensin? Daha tam demlenmemiş.
Arıların peteği genellikle kovanın ortasında örülmeye başlanır diyor. Bu yüzden yeni çerçeveleri mevcut örülü çerçevelerin arasına koyun.
Biraz daha demlensin. Yoğun bir şekilde bugün çalışıyorlar arılar. Çok da rahatsız etmek istemiyorum açıkçası.
Yan taraflar.
O yan tarafa oynamasın diye.
Ballı suyumuz da burada.
Yani böyle şimdi yazın şöyle olur.
Nasıl? Haydi şimdi kovana.
Gel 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 gel.
Ya
Tabii sen giyinmişsin. Bana da gel gel diyorsun değil mi? <laughs> Vallahi çok sinirlenecekler bunlar. Beni ısıracaklar. Korkuyorum.
arkadaşlar.
İkinci kat. Henüz kullanmıyoruz bunu. Ağlamak istiyorum. Sen giyiniksin tabii. Bizi ısıracaklar. Ağlamak istiyorum ve kaçıyorum. Hoşça kalın Seher Hanım.
Petek eksik olunca arkadaşlar kendilerine petek yapmışlar. Görüyor musunuz? Bu kendi yaptıkları petek mükemmelliğe bakar mısınız ya?
Wow.
Gerçekten tebrik etmek lazım. Ne ara yaptınız, nasıl yaptınız?
2 günde.
2 günde. O zaman bunlar yerlerini sevmiş ki bu kadar.
Bunlara aslında birer petek daha yapmak lazım.
Ne diyorsun? Diyorsun. Sesi duyuyor musunuz? Olağanüstü.
Bizim normalde bir petek daha yapmamız lazım ki. Çünkü bu araya yetmiyor.
<laughs> Biz gidebilir miyiz artık? <laughs> Kısa günün kârı.
Efendim arıcılık işleri bitmiyor. Bir başladınız mı işte böyle devamı geliyor. Bu nedir? Söyleyebilir misin?
Bu petektir. Bunu böyle indiriyoruz buranın üzerine.
He. Normalde kendisini üretmesi gerekmiyor muydu?
Öyle yoğrulacak, hazır.
O zaman çok yorulacak.
Al zaten.
Burada da bir alet var şu anda.
Bu eritici mumu eritiyoruz.
Bak böyle.
Ha, elektrik veriyorsun.
Tel ısınıyor.
Görüyor musun?
Tamamdır.
İçine geçti. Bak
Aa,
Mumu.
metalleri gördük.
gerçekten de metallerin içine geçti, görüyor musunuz? Tuttu yani.
Evet.
Bundan sonra siz yapacağınız için siz hazırlayabilir misiniz? Şunu bu tele, şunu da şu tele veriyorsun.
He.
Bastıracaksın.
Cozurt diye ben. <laughs>
Tamamdır.
Tamam, çekelim.
Tamam mı?
Evet.
Çektim vallahi.
Elektriğimizi takıyoruz.
Tamam. Tamam. Oraya Servet'ciğim.
Bakın böyle biraz tutması gerekiyor.
Okeydir.
2 tane bugünlük yeter.
Kırmızı erik.
Kırmızı erik mi? Ama niye vişne gibi çift çift çıkmış abla?
İstanbul'daki evimden çektiğim videolarda bilirler. Bu ağacın aynısı orada da var. O da bayağı tutmuş yani. Gerçekten sıkıntılı şu anda.
Bal suyu burada.
<laughs> Deniz suyu muyu da atmış.
Bence de.
Bunun altındaymış. Ben de tahtayı arıyorum. Eniştem diyor ki tahta nerede? Koltuğumun altındaymış.
Ay geldiler.
Kış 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 kış.
Kaçın. <laughs>
Kaçın. Kaçın.
Bayağı sinirlendiler ama.
Vallahi bal var içinde.
Ekmek deniyor onlara. Nan. Nan deniyor onlara.
Bal mı yapmışlar bu kısa sürede?
Bak kısa sürede 2 gün içinde.
2 gün içinde.
Aa, ver bakayım.
Ve bir kokuyor.
Gerçekten.
Anlatamam. Şöyle.
Yiyebilir miyim?
Maşallah.
Daha dakika bir gol bir. Vallahi mis gibi. İsviçre'nin dağlarının, Alplerin efendim balı. Bir koklayayım şöyle.
Ya biz petek yetiştiremediğimiz için kendileri yaptılar.
Of. Şu anda orijinal petek görüyorsunuz arkadaşlar. Kendi petekleri. Biz yorulmasınlar diye bunu koyuyoruz.
Petekler yeniyor mu? 8 tane sanırım peteğimiz var. Tabii ısırabilirsin çünkü doğal.
Mumdur yani sonuçta.
Nasıl?
Bayağı iyi.
Çok iyi be. Evet, güzel bir bamya yapacağım arkadaşlar. Etsiz. Çünkü fırına da köfte attım. Börek de var. Güzel bir sosla. Hadi bakalım. Gelsin bamyalar. Bu yaptığım gibi denemeyenler varsa deneyebilirler arkadaşlar. Mis gibi koktu. Hadi bakalım. Köfteler. Şöyle fırına. Aşağıya mı koyalım? Aşağıya koyalım. Yemeğimiz ne durumda? Hemen bir de ona bakalım. Ay ay ay. Yemeğimiz de güzel görünüyor vallahi, mis gibi. Oh. Evet. Vay vay vay. Bakalım. Nasıl ama Serya?
Güzel gözüküyor.
Değil mi?
Tam olarak pişmiş mi pişmemiş mi? Ben bakıyorum arkadaşlar. Ne diyorsun sen de? Fena görünmüyor ama güzel görünüyor.
Evet, güzel bir günün, güzel bir zamanın, güzel bir doğanın içindeyiz. Bu arada yeni hurçlarım geldi. Bunlar da çok lazım oluyor biliyorsunuz. Havalandırıyorum şu anda güneşte. İçine epey bir yastık öteberi girecek. Şu anda güneşte. 2 gündür bunları havalandırıyorum arkadaşlar. Domateslerim geldi. Onlar da ekilecek. Bu bir tanesi. Bunu da oğluşum almış bana. Canım benim. Bir sepet gül. Papatyalara bayılıyorum. Her yer papatya. İncirler de büyümeye devam ediyor. Arılar son sürat işlerine devam ediyorlar. Erikler de bir yandan büyümeye devam ediyor. Tarladaki buğdaylar yeşil ama onlar da kızaracak. Yani doğa kendi görevini harika bir şekilde yapmaya devam ediyor arkadaşlar. Bakalım eriklerden nasıl bir turta videosu gelecek sizlere. Büyüsünler, güzel bir turta videosu da yapalım. Sevgili arılar son sürat çalışıyorlar. Bizlerden sizlere sevgiler. Evet, yeni yayınlarda buluşacağız. Bir araya geleceğiz yeni videolarda. En yakın zamanda yeni videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve lütfen beğeni yapmayı da unutmayın. Sevgiler, selamlar. Şimdilik hoşça kalın, görüşmek üzere. Arıcılığa başladım arkadaşlar. Kaçın, geliyorlar. Kaç, kaç.
Çok lezzetli.
Evde badana boya var. Nasıl ama Serya?
Güzel gözüküyor.
Ay ay. Vallahi bal var içinde.
Bayağı iyi.
Haydi şimdi kovana.